Merhaba dostlar. Şimdi zor bir üçgende açı sorumuz var. Soruya başlamadan önce sorunun şekli biraz gerçekçi değil. O yüzden soruyu daha gerçekçi olması açısından buraya kendi çizimimi ekledim. 30 derece ve 15 derece bu kadar geniş açılar olmadığı için şekilde görüldüğü üzere daha dar olması gerektiği için üçgenin şekli böyle olmalıdır. Çünkü aslında buradaki açı 135 derecedir ve geniş açı olması gerekir. O yüzden üçgenin görünümü şekildeki gibi olmalıdır. Köşedeki harflerini yerleştirelim. Bize verilenleri yazalım. 30, 15, istediği derece burası. Bu sorular arkadaşlar genellikle dıştan müdahale gerektiren sorulardır. Gördüğünüz üzere verilen açılar aslında bir özel üçgen yaratma açılarıdır. Yani 30 ve 15 derece 45 derece yarat diyor bana. Bu yüzden ilk önereceğim şey AB'yi uzatmak olur. AB'yi uzatıp C'den bu uzattığım doğru parçasına dik çekmenizi istiyorum. Burası dik olsun diyelim. E harfini verelim. Daha sonra açılarını yazalım arkadaşlar. Bu üçgene baktığımızda 30 ve 15 iki iç açının toplamı kendilerine komşu olmayan bir dış açıya eşittir. Yani burası 45 derece olur. 45 derece 90 derece, buraya kalan açı 45 derece oldu. Sonra yapmanızı istediğim hamle E ve D noktalarını birleştirin. E ve D'yi birleştirdiğimizde 90 dereceden inen bu doğru parçası tabanı iki eşit parçaya bölmüş. Bu aslında muhteşem üçlü kuralının bir gereğidir. Yani 90'dan inen kenarortay eşit böldüğü parçalarla aynı uzunlukta olmalıdır. Demek istediğim ED eşittir BD eşittir CD olmalı. Şimdi burada belirli ikizkenarlar yarattık. Hem burada bir ikizkenar yarattık hem burada. Bunlar bize bazı açıları bulmamızı sağlayacak şimdi. EDB üçgene baktığımız zaman ED doğru parçası BD doğru parçasına eşit. O zaman bu açı eşittir BED açısı. Yani burası da 30 derece oldu. Bu eşitliği yazalım. Bu üçgene baktığım zaman bu kenar bu kenara eşitse buradaki iç açı buradaki iç açı eşittir. 60 dereceyi yazdım. 60 60 buraya kalan diğer iç açı 60. Baktığımız zaman bu bir eşkenar üçgenin iç açılarıdır. O zaman bütün kenarlar aynı olmalı. Daha sonra baktığımız zaman ilk başta çizdiğimiz AEC üçgeni bir 45 45 90 üçgeni. Bu bir ikizkenar dik üçgendir. Yani 45 derecenin karşısındaki kenarlar eşit olmalı. EC eşittir EA oldu. Çizdiğim bütün ikizkenarlıklar aynı uzunlukta. DC eşittir CE eşittir AE eşittir ED eşittir BD oldu. Şimdi buradaki ikizkenarlıklardan yararlanarak en son bakmam gereken üçgen AED üçgeni arkadaşlar. Bu üçgene bakıyoruz. Göreceğimiz şekil şöyle hafifçe kaydıralım. Rahatça görelim.
AED üçgeni çizmeye çalışıyorum. Hafif yamuk ama idare edelim. E noktası D'de burada arkadaşlar. AE eşittir DE. Onu verdi. Daha sonra 30 dereceyi biliyorum. Onu da yazalım. DAE açısını da biliyorum. A artı 45. Hemen yerine yazalım. Madem AE eşittir DE, o zaman bu iç açı bu iç açıya eşit olmalı. İşte şimdi iç açılar toplamı yazabilirim burada. 180 derece eşittir 30 derece artı 2 tane A artı 45'ten. Bunu buraya attım. 150 derece. 2A, bunu da dağıtalım. 90 derece. 90'ı buraya attım. 150 eksi 90 60 eşittir 2A oldu. Her tarafı 2'ye bölelim. A eşittir 30 çıkar arkadaşlar. Dediğim gibi dıştan müdahale soruları olur. Ya da içten belirli özel açılara sahip üçgenler yaratmanızı bekler bu soru tarzları sizden. Bu soru tarzlarına hazırlıklı olalım. Genellikle zorlayıcı oluyor bu soru tarzları. Ama dediğim gibi özel iç açıları yaratıldığı sürece çözülmesi gayet kolay olacaktır. Umarım anlatabilmişimdir.